Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BettaHanem'den Ali. Bugün e, saat on dört on sıfır on dört on. Evet. Biraz köpük aşılaması yaptım. Az yapmıştı erkeğimiz. Bunlardan biraz aşılama aldım. Durumlar bu şekilde. Dişinin korulan erkek çok az yanıt veriyor. Erkeği değiştirsem mi diye düşünüyorum ama olsun. Pardon, şey oldu. Bence bu erkek çok iyi. Stres oldu galiba. Kapatalım bence bunu. Biraz bakalım. Dişiyi görüyorsunuz bence. Dişiyi ben tam şuraya almak istiyorum. Hafif uzaktan yuvayı görsün. Hafif şöyle uzaktan biz de biraz gözlemleyelim. Hayvanları görelim. Evet. Aynen. Büyük ihtimal acelem yok. Ya yarın veya bu akşam e, dişi salmayı planlıyorum. Dişinin çünkü çiftleşme isteği fazlasıyla var. Hatta şimdi bir deneyeceğim. Dişiyi bir salayım. Sonra hemen bir daha alacağım. Hemen bir deneyelim bakalım. Bakalım ne oluyor, erkek vuracak mı? Hop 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 hop. Fazla şey yapma kızım. Havalanma. Dürterler adamı. Erkek zaten alan bölgesine. Dişi zaten çok hazır gördüğünüz gibi. Hemen karşı yuvaya gitti. Ama biraz erkekte tık yok gibime geldi. Bu yuva yeterli mi acaba? Suyun altında. Evet. Ben iki üç saat sonra geçmeleri aktarırım veya bir saat sonra belki. BettaHanem'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte BettaHanem Part ikideyiz. Evet. Akşam çektiğimiz bir video. Ee, şimdi dişiyi kaldıracağım. Tası alıp geliyorum. Bu arada saat yirmi elli yedi. Erkek biraz yuva yapmış. Ben de bu riski göze alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biraz izleyelim. Bakalım.
Evet. Şöyle ben uzaklaşacağım. Tasını da alayım. Belki ya çabuk bir çiftleşme görebiliriz. Dişimiz orada. Erkeğimiz orada. Evet. Erkek biraz hareketsiz kaldı. Yuva yapmıştı. Şu, evet. Bu kapı kaldırınca yuvası dağıldı. Doğal olarak. Ee, Sela okunuyor bu arada. Yarın cuma. Cumanızı şimdiden kutlarım. Hayırlı cumalar. Cumanın. Kullanımız kapı biraz yuva yapmış. Gözü gözükmüyor. Işık yok. Kalsın burada, bir şey olursa. Evet maşallah görüyorsun. Şu an yuvanın altına gitti. Evet. Erkeği bekliyor. Erkeği hafif hareket ettirtelim. Ki görsün biraz ya. Erkek şu anda biraz şokta. Yani böyle bir şey olacağını beklemiyordu. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Dişi erkeğin önünde kur yapıyor gördüğünüz gibi. Erkek evet gördü onu. Evet. Yuvaya girdi şu an. Evet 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 evet. Gayet normal. Erkek onu yuvaya itecektir. Yarı kur yapacak, yarı vuracak. Şöyle yapalım. Gayet normal bir durum. Şimdi bu saatten sonrası biraz gözlem yapan bir durum. Evet maşallah. Yuvaya çekmeye çalışacak erkek onu. Erkek zaten o yuvayı bir daha yapar. Ee, dişi hazır biraz. Bir dakika. Geliyorum. Evet. Şu çekeyim. Çekeyim. Erkek şu anda şaşkın. Bakın evet evet, evet görebiliyorsunuz. Evet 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 evet. evet. Ee, heyecanlandım. Dişin çizgileri var. Tam yürüme isteği. Evet şu anda gözüküyor. Görüyorsunuz değil mi? Beyaz beyaz. Yuvanın altına takılıyor. Şu an güzel. Kalite kontrol yapıyor.
Başını eğdi bekliyor. Bizim oğlan da biraz bir şey yapsa. Şöyle yapayım. Vurayım. Ee, bugün kısa oldu. Dişiyi koyduk. Kendinize iyi bakın. Bu videoda burada sonlanır. Akşam veya yarın sabah inşallah yumurtaları görme dileğiyle dişiden hareketler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.